Merhaba canlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de iyiyim Allah'a şükür. Bugün bahçeye geldim. Fasulyemi yolayım dedim. Fasulye yolacağım bugün. Bakayım fasulye nasıl çıkacak. Doğru dürüst hiç toplayamadım. Dökmedi çünkü. Belki toprak bereketi vardır. Bakalım bakayım toplayayım da. Kışlık yememize yetecek mi acaba? Gelin beraber bahçemi gezelim bir ilk önce. Ondan sonra da fasulye toplayalım sizinle. Bugün köydeyim. İşlerimi yapayım. 2 gün içinde bitirmem lazım. Çünkü okula gidiyoruz biliyorsunuz. İşimizi bırakamayız. Geldik. Hava yağmaz inşallah. Güzel güzel yaparız. Hadi gelin sizi bahçemi gezdireyim canlar. Şöyle. Bir 10 gün oldu gelmeyeli bahçeye. Soğuktan mı neden? Biberler hiç dökmemiş. Küçük küçük bırakmıştım. Domatesimin son hali. Şöyle biberleri şöyle göstereyim size canlarım. Bura böyle biberimdi. Buradan var ya dünyanın biberini almam lazımdı ama alamadım. Biber olmadı. Domatesim güzel oldu da biber olmadı canlarım. Şöyle de domatesim burada. Kırığı yakmış bazılarını. Bazıları da kızarmış. Şimdi onları toplarız. Şöyle bakın şöyle canlarım. İşten güçten gelemedim, toplayamadım. Dedim dua ettim Allah'ım inşallah yanmamıştır diye, yanmamış şükür. Domatesler. Topladıydım zaten irileri, küçükleri kaldıydı. Bunlar da kızarmış biraz biraz da eririlmiş. Böyle işte canlarım. Burada böyle domates yerlerim. Şuna baksana domatese. Of of of. Nasıl güzel duruyorlar. Tabi şeyden çok çürüyen de var. Ama bayağı da domates aldım burada. Bura böyle domates, biber canlarım. Burada fasulyem. Fasulyem de şöyle bir bakayım. Bak şöyle kurumuş.
Tohumluğumu ve yiyeceğime yeterse kışlık. Tamam, zaten satmak için yapmadım fasulyeyi. Çünkü çok döküm olmadı. Ya tohumunu değiştiririm. Öyle işte canlarım, yapacağım şimdi buraları. Buraları toplayacağım, fasulyeleri falan. Şu yukarıda otun içinde var. Orası yeşilliktir herhalde. Buraya da bakalım şöyle bir. Bunun içinden de fasulye toplayacağım işte. Daha yeşil buranın içi. Bir şurayı alayım da. Burada böyle canlar. Şuradan da bir tane armut kalmış. Nasıl acaba tadı? Dalından aldım, yiyeyim. <laughs> Fasulyemize başlayalım. Evet canlarım, işte fasulyeyi böyle yoluyorsun. Hüseyin başlamış. Kolay gelsin Hüseyin.
Sağ ol.
Fasulyeyi böyle yolup sonra da bunu ayıklayacağız. Böyle böyle yoluyoruz canlarım. Fasulye yolma işlemimiz başlıyor. Bunları sonra da oturup ayıklayacağız. Yaşını, kurusunu, yaşını yeriz, kurusunu da iç ederiz. Baduç deriz biz kurusuna. Baduç yapacağız. Evet canlarım, fasulyeyi böyle yoluyoruz işte. Sonra bunu ayıklayacağız oturduğumuz yerde. Badut yapacağız.
Bunu gölgeye koyayım. Evet canlarım. Şöyle bu arayı yolduk şöyle. Şimdi biraz ayıtlayacağım. Yolduk yolduk şöyle kenarlara koyduk. Böyle top top koyduk buralara canlar. Bunları şimdi ayıtlayacağız. Kurusunu yaşını. Eşim yine yoluyor. Ben biraz mola vereceğim, oturacağım. Bunlardan ayıtlayacağım. Gelin beraber fasulye ayıtlayalım. Tavuklar. Tavukların güzelliğine bakın canlarım. Komşunun tavukları. Nasıl güzeller. Maşallah. Şu gölgeye oturayım da ayıtlayayım. Öyle işte canlarım, fasulyeyi yoluyoruz. Kurumuşlarını alacağız. Yaşları dursun biraz. Fasulyemizin aslı yok zaten. Fasulyede de olmamış da. Yeşilliklerini alalım. Kurularını alalım. Evet canlarım. İşte fasulye böyle. Şu yeşillerini bir tarafa alıyorum. Bunlar da çok güzel yemek oluyor biliyor musun? İçe diyoruz. Kavuruyoruz. Şöyle. Bunları bir tarafa ayıracağım. Kuruları yok bak. Bir tane bir tane de kuruları var. Ha, hiç de kuru yok. Fasulye inşallah yememize yeter kışlık. Patıç deriz biz buna. Böyle yaparız. Sonra kuruttuktan sonra da iç ederiz. Evet canlarım. Fasulyeyi böyle ayıtlıyorum işte. Çuvala bu tarafına kurumuşa koyuyorum. Şöyle de yeşillik koyuyorum. Sen şundan bir tane bir şey getirsene şuraya ayıtla. Şöyle de yeşillerini koyuyorum canlarım. Çuvala. Böyle böyle ayırıyorum şimdilik oturduğum yerde. Evet canlarım. Bahçedeki fasulyeyi yolduk. Bir şey kalmadı. Açık yeşil olanları bıraktık. Şöyle yolduk yolduk böyle koyduk içine. Şimdi bunlar ayıtlanacak. Şöyle şöyle yaptık işte canlar. Fasulye öbeği deriz buna. Şöyle şurada da ayıtladım biraz. İşte kurusunu böyle ayıtladım. Yaşını da böyle ayıtladım.
Evet canlarım. Fasulye ayıtlıyoruz. Fasulyeyi getirdik. Böyle ayıtlıyoruz annem, ben, kız kardeşim. Fasulyede de hiç fasulye yok yani. Tek tük. Bak şunda var bir tecik. Şunda hiç yok. Sadece yeşilliği var. Ha, ayıtladığımız fasulye. Kurusunu bir yere ayıtlıyor. Yeşilini de buraya dolduruyoruz. Biraz tarlada ayıtladım. Biraz da burada ayıtlıyoruz canlarım. <laughs> Niye gülüyor?
Aklıma bir şey geldi.
Öyle işte arkadaşlar. Bu fasulye işi gerçekten pis iş.
Kendi kendime, kendim şey.
Üstümüz başımız batıyor. Bu üstümüzdekileri atacağız yani çöpe resmen. Fasulyeyi bitirek de atarız. Bu kadar fasulyemiz var. Fazla da yok da hep yeşillik.
Ne ya o fasulye işte boşa çuval götür şuradan, boş çuval var mı?
Boş ver abi da şey ana fasulye var ki onu koyalım.
Ya o beze koy.
Evet arkadaşlar. Fasulyeyi ayıtlıyoruz yavaş yavaş. Şöyle. Burada yeşili. Bu da kurusu. Bahçeden yoldu. Annem bir oraya getirdim, köyde ayıtlıyor. Babam. Ben, annem, kız kardeşim. O yemek yapmaya gitti. Kız kardeşim. Biz de ayıtlıyoruz fasulyeyi. Gelin beraber fasulye ayıtlayalım canlarım. Şunlar da ayıtladığımız şeyler. Fasulyeler. Bunlar da domatesleri bahçeden topladım. Şimdi bunları kasalara yerleştireceğiz. Evet canlarım. Fasulyeyi ayıtladık. Fasulyemiz bu kadar yeşilimiz çıktı. Bunu şimdi iç yapacağız. Haşlayacağız. Yiyeceğiz. Biraz komşulara vereceğim. Böyle canlarım. Bu fasulyenin yeşili. Bir de size şeyini göstereyim. Kurusunu. Ondan da az bir şey çıktı. Şöyle canlarım. Gelin size göstereyim bahçede. Şurada yapmıştık. Buraları babam temizliyor. Çok pis oldu ya. Fasulyenin pisliği çok pis. Babam temizliyor buraları. Bu da kurusu. Bu kadar çıktı kurusu.
Gördüğünüz gibi bu burada biraz güneşte kuruyacak. Sonra bunu şöyle ya çiğneriz ya da pat pat değnekle vururuz. Ondan sonra da savururuz, iç ederiz canlar. İç ederiz ya da öyle. Kapçuk diyoruz biz buna. İşte fasulyemiz böyle. Şimdi akşama da fasulyeyi bitirdik. Babam oraları temizliyor dediğim gibi. Fasulyeyi bitirdik. Şimdi de yemek derdine düştük. Yemeklerimiz piştiydi gerçi de. Tavukları koyduydum. Koy tavuklar yapmıştık bugün. Şöyle kız kardeşimle bir salça yapacağız. Şimdi de inistirden geçireceğiz. Böyle blenderdan geçirdikten sonra inistirden de geçirip torbalayacağız bunu. Sonra da suyu süzünce kavuracağız yağda canlarım. Bu salça daha güzel oluyor aslında. Şöyle bahçenin domatesinden yaptık. Mis gibi oldu. Şurada da şöyle çayımız demleniyor. Soba çayı. Şurada da şöyle tavuklarımız pişiyor. Köy tavuklarımız. Şimdi bunun suyuna bulgur pilavı yaparız. Köy bulgurunda yeriz. Böyle işte canlar.
Yok, sökmeni getir şimdi.
Biz bunları yapadurak canlarım. Görüşürüz. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın.
Tamam.
Tamam.
Tamam. Hı hı.